Şuara suresi 215. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Vehfiz cenahake limen itteba'ke minel mu'minin. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen o sana tabi olan müminlere alçak gönüllü davran. Yani onların yardıma ihtiyacı olanlara yardımına koş, korunmaya muhtaç olanları koru, onlara şefkat kanatlarını ger. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayeti kerimede müminleri Peygamber Efendimiz'e emanet etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla emanet nasıl korunur, muhafaza edilir? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müminleri, ona inanan ümmetini bir emanet olarak görmüş ve son derece de ümmetine düşkün idi. Çok yoğun bir şekilde onların huzur ve mutluluğu, ebedi saadeti için gayret sarf etti. Tabii Allahu Teala nasıl müminleri peygamberimize emanet ettiyse biz müminleri de birbirimize emanet etti. Biz kardeşiz. Mümin müminin kardeşidir. Dolayısıyla biz birbirimize emanetiz. Birbirimize şefkatli davranmalıyız. Birbirimize hoşgörülü davranmalıyız. Birbirimizin yardımı olduğu zaman yardıma ihtiyacı, onun yardımına koşmalıyız. Ve korunmaya muhtaç durumda olduğu zaman da onun ihtiyaçlarını gidermek ve onları koruma konusunda gayret sarf etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mümin kardeşlerimizi bir emanet olarak bilen ve emanetin gereğini, kardeşliğin gereğini de yerine getirmeye çalışan kullarından eylesin.